Evet, TikTok kapanıyor mu? Şimdi Amerika TikTok'u çok sevmiyor gibi. Çünkü TikTok'un sahibi ByteDance diye Çinli bir şirket. Amerika'da diyor ki bizim Amerika'daki TikTok kullanıcılarının dataları, bilgileri haliyle bu şirkette toplanıyor. E Çin hükümeti de istihbarat adı altında bu bilgilere ulaşabilir. Çünkü şirket Çinli ve Çin yasalarına tabi. Bu yüzden de House of Representatives bir kanun tasarısı onayladı. Tasarı diyor ki bu tasarı kanun olduktan altı ay içinde ya TikTok bu Çinli şirketten tamamen ayrılacak ya da App Store'lar, işte hem Google hem Apple TikTok'u storelarından silecek. Ha silmezlerse her indirim başına ben beş bin dolar ceza keserim onlara. House of Rep bu tasarıyı onayladı diye bu tasarı hemen kanun olmuyor. Amerika'da olay şöyle işliyor. İlk önce House'tan biri bir tasarı atıyor ortaya. House bu tasarıyı oyluyor. Eğer House'daki çoğunluk tamam derse tasarı bu sefer Senato'ya gidiyor. Sonra Senato bu tasarıyı oyluyor. Senato'daki çoğunluk tamam derse bu sefer bu tasarı başkana gidiyor. Başkan da bu tasarıyı eğer imzalarsa artık bu tasarı tüm Amerika'da kanun oluyor. Yani şu anda bu TikTok tasarısı yolun sadece üçte birini geçti ve üçte ikisinde şu an. Yani iş Senato'da ama başkan önceden hazırlıklı. Diyor ki eğer tasarı Senato'dan geçerse ben bu tasarıya imzamı basacağım. Yani TikTok'un kaderi bir anlamda şu an Senato'ya bağlı. Eğer tasarı Senato'dan geçerse bu tasarı kanun olacağa benziyor. Sizce TikTok Amerika'da kapanmalı mı?